Serinin üçüncü videosundan herkese merhabalar. Bu videoda on beş Temmuz'a dahil olan personelin o gece, e, o geceden dolayı yargılanan personelin hangi psikolojiyle hareket ettiğini anlatmaya çalışacağım. E, bununla alakalı iki tane soru var. Genellikle sorulan, on beş Temmuz'la alakalı hala kafasında şüphesi olan insanların sorduğu sorular var. Bunlardan bir tanesi askeri personelin, e, şehir merkezlerinde terör, e, eylemi var gerekçesiyle kışlasını terk etmesi ve bu eylemlere müdahale etmek maksadıyla kışlasının, e, eylemlere müdahale etmek maksadıyla gitmesi doğru mu? Sizin işte şehir merkezindeki eylemlere müdahale etme yetkiniz yok, bunu bilmiyor musunuz? Bu sizin için bir mazeret olamaz deniyor. İkinci soru ise e, o gece darbe, o geceki söylemiyle söyleyelim, darbe olduğunu bile bile emirleri yerine getiren ve e, veyahut da hiçbir faaliyette bulunmayan, yani engelleme yönünde de faaliyette bulunmayan ama katkıda da bulunmayan askeri personelin olduğunu, işte bunun yanlış olduğunu söyleyen insanlar var. Şimdi bu sorulara ben e, kendi gördüklerim ve yaşadıklarım ölçüsünde e, cevap vermek istiyorum. E, şimdi e, askeri personelin şehir merkezlerindeki olaylara müdahale edememesi durumu zaten iki bin on üç yılından beri artık geçersiz duruma düşmüş bir olaydı. Çünkü iki bin on üç yılından itibaren e, artık askeri personel şehir merkezindeki olaylara müdahale ediyordu. Ben kendi bildiğim ve yaşadığım olaylar üzerinden örnek vermem gerekirse, iki bin on üç yılında Gezi Parkı eylemleri sırasında Batman Komando Taburu İstanbul'daki Gezi Parkı eylemlerine müdahale etmek maksadıyla görevlendirilmişti. Hakeza bizim kendi taburumuz Özel Harekat Taburu Batman merkezde altı yedi Ekim olaylarında şehir merkezinde meydana gelen olaylara müdahale etmek maksadıyla görevlendirilmişti. Yine iki bin on dört yılının Nisan ayında Lice'de yirmi bir gün süren yol kesme eylemlerinde Batman, Diyarbakır, Bingöl ve Mardin'den görevlendirilen komando taburları ve özel harekat taburları buradaki olaylara müdahale etmek maksadıyla, yani yine şehir merkezindeki olaylara müdahale etmek maksadıyla görevlendirilmişti. Yani hem doğu illerinde hem de batı illerinde e, meydana gelen toplumsal olaylarda ve terör olaylarında askeri personel e, zaten olaylara müdahale ediyordu. iki bin on beş yılına gelindiğinde ise herkesin malum olduğu üzere, yani e, Meskun Mahalde Muharebe iki bin on beş Kasım'ından başlayıp iki bin on altı yılının Haziran ayına kadar devam eden Meskun Mahalde Muharebe'de bırakın artık jandarma birliklerini, kara kuvvetleri komutanlığın birlikleri bile artık şehir merkezindeki terör olaylarına müdahale eder hale gelmişti ki bunun zaten e, bizzat o dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu genelgeyle yayınlamıştı. Yani müdahale etmesini, müdahale etme yetkisinin olduğunu yayınlamıştı. Kaldı ki on dört Temmuz'da da e, meclis e, tekrardan e, işte askerlerin toplumsal olaylara müdahale etme e, yetkisini e, meclisten geçirmişti ki bunun neden böyle apar topar geçirildi on beş Temmuz'da belli olmuştu.
Yani soruya cevabına dönecek olursak o gece orada görev yapan askeri personelin kafasında, yani kışlasını terör e, gerekçesiyle terk eden askeri personelin kafasında ben şehir merkezindeki terör eylemlerine müdahale edebilir miyim, edemez miyim diye bir soru işareti yoktu. Çünkü bu soru işareti en az bir sene önceden zaten kırılmıştı. Yani biz bunları iki bin on beşin Kasım'ında aralığında sorguluyorduk. Ama iki bin on beşin Kasım'ın aralığından sonra artık işte bizim bu şekilde şehir merkezindeki olaylara müdahale etme yetkimiz var mı yok mu diye sorgulamayı artık bırakmıştık yani. Bundan dolayı da personel çok rahat bir şekilde kışlasını terk etti ve bu gerekçeyle, bu şeyle askerin bu psikolojik, psikolojik durumu bilinerekten olayların içine çekildi. Diğer yönde de özellikle üst rütbeli personel, yani albay ve general kısmı nasıl e, bu olaylarda hangi psikolojiyle hareket etti, nasıl kullanıldı diye e, cevap verecek olursak, e, iki bin on altı yılının Mart ayından itibaren zaten e, Hulusi Akar'ın bir darbe planladığı kuvvet komutanlarıyla beraber askeri personel arasında sürekli konuşuluyordu. Olaylardan rahatsız oldu, hükümetin politikasından rahatsız oldu ve buna müdahale etmek istedi. Askeri personel arasında sürekli dedikodu şeklinde konuşuluyordu. Ayrıca Jandarma Genel Komutanı Galip Mendi'nin de e, Genel Komutanlıkta, Genel Komutanlık personeliyle yaptığı toplantılarda bu gidişattan rahatsız olduğu, siyasilerin tutumundan rahatsız olduğu, özellikle de jandarma içerisinde İbrahim Yaşar Paşa gibi siyasi iradeyle beraber iş tutan kişilerden rahatsız oldu ve bunların hesabını soracağı e, dillendirildiği, yani Galip Mendi tarafından dillendirildiği sürekli söyleniyordu. Jandarma Genel Komutanlığı personel arasında konuşuluyordu. Kaldı ki zaten Galip Mendi on beş Temmuz'dan sonra hiç ortalarda gözükmedi. Yani on beş Temmuz'dan önce bu söylemleri olan Galip Mendi on beş Temmuz'dan sonra hiç ortalarda gözükmedi. Doğru dürüst akıbetini bilen kimse yok. Yani Galip Mendi'nin tüm e, kuvvet komutanları on beş Temmuz'dan sonra ortadayken Galip Mendi hiçbir şekilde gözükmedi. Ve on beş Temmuz'a gelindiğinde üst rütbeli personelin kafasında bu vardı zaten yani. Hulusi Akar'ın ve e, kuvvet komutanlarının zaten bir darbe planladığını e, ve herhalde e, bu darbenin o darbe olduğunu düşünerekten verilen emirleri yerine getirdiler. Yani emriye inen kişi de bu e, maksatla e, emri yerine getirdi. E, veyahut da işte kışlasını terk edip işte bilerek terk eden personel de bu maksatla kışlasını terk etti. Yani emir komuta zinciri içerisinde bir e, darbe olduğunu düşünerekten bu eylemleri gerçekleştirdiler. Mahkemelerde genellikle de şu sorular soruluyor buna karşı. Siz madem darbe olduğunu öğrendiniz, öğrendikten sonra neden karşı durmadınız? Mahkemeler bu soruları yanlış kişilere soruyor. Ona değil, onlara değil, yani şu anda on beş Temmuz'dan dolayı yargılanan personele değil, gerçek bir darbede, yani seksen darbesinde bu emirlere neden karşı durmadığı dur, durmadığını e, Hulusi Akar ve ekibine sorması gerekiyor. Çünkü Hulusi Akar ve ekibi kuvvet komutanları yani zaten seksen darbesinde bizzat görev almış insanlar ve e, ve yukarıdan verilen emirleri sorgulamadan darbe olduğunu bile bile yerine getirmiş insanlar. Yani bu şekilde bir kumpas kurulması, askeri personelin tuzağa düşürülmesiyle e, yapılan bir olay değildi seksen darbesi yani. Bu sorunun cevabını aslında onları sorması gerekiyor. Tabii ki e, kuvvet komutanları Zekai Aksakallı ve Hulusi Akar'ın bu geceki yani on beş Temmuz geceki fonksiyonundan ve e, olaylarından haberdar olmasından Gökhan Şahin Sönmez Ateş Akıncılar davasında benim de bizzat dinlemiş olduğum ifadesinde çok güzel bir şekilde bu durumu anlatıyor. İsterseniz Gökhan Şahin Sönmez Ateş'in de e, bu ifadesini bir dahaki videoda e, anlatayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.